İrelia oyununu izlemiştik. E, onun haricinde yasaklanmıştı.
Geçtiğimiz haftalarda da bir tane Irelia oyunu oynayabilmişti.
E, ve Irelia da geldi.
Yasaklanmadan önce ve Irelia tercihini senin de bahsettiğin gibi yaptı burada. Şimdi mücadelenin başlamasına kısa bir süre kaldı ve seçimleri görüyoruz.
Hmm.
Aslında ben şunu görüyorum. Dark Passage White iki tane e, yetenek gücü ağırlıklı şampiyon seçmiş durumda. Öteki tarafta Crew'de de yine iki tane yetenek gücü ağırlıklı şampiyon var. Yani fiziksel hasar ve yetenek gücü çok dengeli iki takımda da.
Aynen öyle. Ya <clears throat> affedersiniz. Ben burada açıkçası Cho'Gath seçimini e, biraz düşünüyorum. Yani gerçekten o istedikleri efektifliği kullanabilirlerse Cho'Gath'te e, takım savaşlarının üstün ayrıldığını görebiliriz. Tabi burada yine Euphonia'ya geçen haftaki gibi çok iş düşüyor. Eğer o geçen haftaki Sejuani oyununu ortaya koyabilirse e, gayet iyi bir takım savaşı izleyebiliriz Crew'dan. Tabi burada takım savaşı başlatmak istediğini anlamış olmalı ki Dark Passage White bir Grey Gragas bulundurmuş elinde.
Evet, aynen öyle.
Gragas'ın ultisi hayati önem taşıyor çünkü o ultiyi özellikle üç dört kişiye tutturduğu anda acilen geri çıkmaları lazım. Yoksa bir anda çok fazla hasara maruz kalabilirler. Dediğim gibi takım savaşlarında pozisyon ve e, öncesindeki o aradan çıkarmalar şu an bayağı bir değere bindi. Işından özellikle objektif savaşlarında bayağı bir etkili olacak bu üst koridor şampiyonlarını düşündüğümüzde. E, alt koridor açısından dediğim gibi iki taraf da çok agresif. Yani Vayne, Nautilus ve Graves, Leona. altıncı seviyeden sonra her ikisinin de kitle kontrolü var ve hasarı var.
Evet, alt koridora gelen baskınlar burada direkt skor anlamına gelebilir.
Bence de yani bence de öyle. Özellikle e, boşa atılan bir sıçranın cezası çok çok büyük e, sonuçlarla kesilebilir. Bayağı büyük cezalar kesilebilir alt koridorda. Tabii dediğim gibi burada baskınlar çok önemli.
Aynen öyle ve e, yani bir tarafta Sejuani var, diğer tarafta Gragas var. İkisi de baskın yapmakta çok çok etkili şampiyonlar. Ama ben yine de e, daha önce Dark Passage White karşılaşmalarında gördüğümüz gibi iki takımın da ilk baskını üst koridoru yapabileceğini düşünüyorum.
Kesinlikle öyle çünkü iyi anlaştığını gördük. Yani Babonya'nın Sylphie ile Euphoni'nin de Unknown ile iyi anlaştığı aşikar. Ama şöyle bir durum da var sevgili Chris. E, çok et erken seviyelerde üzerine baskın çekebilir. Özellikle koridoru ittirirse. Burada koridoru ittirdiğinde e, Euphoni'nin nasıl geleceği çok çok önemli. Pardon, e, Babunya'nın nasıl geleceği çok çok önemli. Tekim Cho'Gath altıncı seviyeden sonra üzerine gelen baskından skorda çıkartabilir.
Evet.
Yani e, yüksek anlık hasarı buna e, elverişli ve uzun sürede sizi susturmasıyla kendisine yetenek kullanamamanızı da sağlıyor.
Yani iki tane zaten kitle kontrol etkisi var ve bu çok çok büyük bir avantaj onun için.
Aynen öyle.
Aynı zamanda ultisi de geldiği zaman senin de bahsettiğin gibi anlık hasarı o üç yetenekle beraber bir anda bir kişiyi öldürebilecek seviyeye geliyor.
Bayağı yüksek bir hasar. Ve burada hani Babunya'nın üzerine bayağı büyük düşüyor. Çünkü bu agresif dediğimiz alt koridor ikililerinin herhangi birisinin karşı tarafın e, öne geçmesine müsaade etmesi tarafında bunun affı olmaz. Çünkü Graves de Vayne de üzerine Snowball, daha doğrusu kartopu efektini dediğimiz, dediğimiz kartopu efektini alabilirlerse e, oyunun devamında bunu çok iyi şekilde götürebilirler. E, hem Madness'ın hem de Pad'in, Pad'ın çok hakim olduğu şampiyonlar.
Evet, sana katılıyorum. Peki birazcık da üst koridor eşleşmesini istersen değerlendirelim. Unknown performans ortada. Çok iyi bir oyun oynuyor. Irelia seçti. Karşısında ise Sylphie olacak. Sylphie'nin de e, takıma katıldığından beri etkisi belli açıkçası.
Hecarim. Hecarim şöyle bir durum. Yani e, koridoru yavaş ittiren şampiyonlara karşı olarak gelen bir seçim oldu kendisi.
Tabii buna son zamanlarda geçen günde Gra- Gravity karşılaşmasında gördük. Bu daha çok Çin'den çıkan bir e, metaydı. Shyvana seçildiğini görüyoruz. Fakat Shyvana'ya ilginç büyüler e, seçiyorlar. Çarp ve ışınlan. Yani ışınlana aşinayız. Uzun süredir ışınlan metasında oynuyoruz. Ama çarp özellikle üst koridor şampiyonu herkese bir soru işareti oluşturdu.
Ee,
Yanar döver Efsun diyorlar. Yani Hecarim gibi koridoru hemen üzerinize yıkabilen bir şampiyona karşı Shyvana rahat bir şekilde koridorda durabiliyor, koridoru ittirebiliyor ve yanar döver Efsun'a da gayet tank bir şekilde koridorda devam edebiliyor.
kesinlikle öyle ve e, biliyorsun ki Shyvana'nın aslında pasifi orada e, çarptan gelen gerçek hasarla beraber oldukça yüksek bir hasar verebiliyor.
Evet. Aynen öyle.
Dolayısıyla burada da o, o hasarla beraber rakibiyle birebir yapmakta hiç zorlanmayan bir şampiyon haline geliyor.
Şimdi Irelia şöyle bir şey oldu. Irelia eğer bu koridoru istediği gibi çabuk ittiremezse Hecarim bu koridorda üstünlük sağlayabilir. Ve bu üstünlüğü sağladığında da e, rakibine kolay kolay dezavantajı bırakmaz. Yani genel olarak baktığımızda bence Unknown için biraz e, sıkıntılı bir karşılaşma. Fakat burada Euphony'nin atacağı baskınlar çok çok önemli. Yani o baskınlardan herhangi bir skor çıkması Irelia'yı bir anda tank e, hale getirebilir ve bu sefer işler biraz daha lehine dönebilir.
Evet, bir de üst koridorda Hecarim olması Hecarim'in sıçrası olmaması anlamına geliyor.
Aynen öyle.
Çünkü bildiğimiz üzere metada Hecarim e, tutuştur ve ışınlanla beraber giriyor.
Tutuştur ve ışınlan.
Dolayısıyla burada Euphony'nin üst koridora baskın yapması, hele ki Hecarim erken dakikalarda çok fazla ilerle şampiyon. Euphony'nin böyle bir tane kırmızı güçlendirmesini alıp ya da kayacıları alıp ikinci seviye olup erken bir baskın yapması skorla ya da en azından onu erken üste gönderip ışınlanını harcatmakla sonuçlanabilir.
Aynen öyle. Şöyle bir durum da var. Tabii e, bunu harcattığınız zaman ve o Hecarim'i geri düşürdüğünüz zaman Hecarim'in en çok sevdiği şeyi yapamıyorsunuz. Işınlan ile beraber alt koridora veya e, orta koridora baskında bulunamıyorsunuz. Nitekim bunun da önünü geçme, önüne geçmek adına e, Crew'un yapacağı hamleler çok önemli. Yani
Evet, burada sana kesinlikle katılıyorum. Ee, mücadelenin başlamasına az bir süre kaldı diyeceğim anda Dark Passage White Crew Yükselme Ligi dördüncü hafta birinci gün ve ilk karşılaşma. Bakalım ee, bu şampiyonluğa aday, daha doğrusu Yükselme Ligi'nin normal lig aşamasını birinci bitirmeye aday iki takımının mücadelesi nasıl olacak? Crew takımının hemen karşı ormana beş kişilik bir ekiple beraber gittiğini görüyoruz burada. Yani Nautilus gibi e, yine orada Cho'Gath gibi rakibi yakalayabilecek agresif seçimleri var. Bu agresif seçimlerle beraber burada skor almaları, ilk kanı dökmeleri işten bile değil.
tabii burada çok dikkatli olmaları lazım. Dediğin gibi e, bu aradan çıkarma potansiyelleri var ama herhangi bir totemde tüm taktikleri de bozulabilir. Tabii orada hemen bir e, koridor değişikliğini görmek adına Sylphie'den bir totem geldi üst koridorun ikinci kulesinin arkasına.
Evet, aynen öyle ve Crew burada hemen geriye dönüyor.
Ve e, totemlere baktığımız zaman aslında Dark Passage White'ın koridor değişikliğini görebileceğini ama Crew takımının göremeyeceğini fark ediyoruz. Bu oldukça büyük bir avantaj Dark Passage White adına.
Şimdi oraya attıkları diğer iki totemle beraber de bunu erkenden görüp ona göre de hareket edebilecek Dark Passage White takımı ama e, şu an için bir harekette bulunmayacak gibi duruyorlar.
Evet ve Vayne'in de üst koridora doğru gittiğini görüyoruz Nautilus'la beraber. Bu koridor değişikliğini istiyor şu anda Crew takımı. Onlar kendisi gerçekleştiriyor. Totemlerle beraber de Dark Passage White ekibi bunu görmüş durumda ve Pedden'ı aşağıda tek başına bıraktılar. Bununla beraber Pedden rahat bir biçimde henüz kimsenin karşısına gelmeyeceği koridorda ilerlemeye devam edecek. Ve e, baktığımız zaman da Babunya mavi güçlendirmesinden başlıyor. Öteki tarafta Leona şu anda Sejuani'yi e, oldukça zorluyor. Bakalım Leona, evet orada Trialbane'den güzel bir oyun ve Yufoni'nin orada Gromp'u almasına izin vermedi.
Oo!
Yufoni çok fazla hasar alıyor Gromp'tan şu an. Bakalım skoru verecek mi? Hayır, Gromp'u aldı. İkinci seviye oldu. Şimdi buradan kaçmayı başarabilecek mi? Trialbane'den bir sersemletme daha geldi. Yufoni orada rahat bir biçimde kaçtı. Şimdi Barkod da aynısını yapacak ama Sylphie ile Babunya orada iki kişi. bire iki durumda Barkod çok fazla zorlayamayacak ve orada ikinci seviye oldu Babunya. Güzel bir takım oyunu gördük Dark Passage White ekibinden. Hem bir yanda Yufoni'yi çok zorladılar hem de e, Barkod'un herhangi bir şey yapmasına izin vermediler. Orta koridor eşleşmesinde de Cho'Gath'le Vladimir'in yine minyon kesmeye devam ettiğini görüyoruz.
Yani orada Triabane'nin girmesi güzel bir hamleydi. Ama eğer orada asıl sıçrasını harcatmış olsaydı Euphoni'ye bayağı karlı bir şekilde oradan çıkmış olacaktı. Ama Euphoni yine ikinci seviye oldu ve birazcık daha geç de olsa ormanına kaldığı yerden devam edecek. Ama bak yine geldi şimdi orada.
Evet, Trialbane zorlamaya devam ediyor Yufoni'yi. Bu sefer Unknown da oraya geldi ve Yufoni'den agresif bir oyun. Şimdi bakalım Unknown oraya yetişebilecek mi? Öteki taraftan Ravenlo'nun da geldiğini görüyoruz. Trialbane bir an vazgeçmiş gibi gözüktü ama hala orada çünkü Babunya ona yardıma geldi. Öteki taraftan şimdi Sylphie de yardıma geldi üst koridordan. Ve o mavi güçlendirmeyi bırakmak istemiyorlar. Dark Passage White Crew'e ne kadar iyi hazırlandığını burada gösteriyor. Babunya orada vücut darbesi denedi ancak Yufoni bundan kaçmayı başarıyor. Şimdi Babunya ön tarafta tanklarken mavi güçlendirmeyi alabilecek mi? Mavi güçlendirme burada Yufoni'de kaldı ve arka taraftan Ravenlo geldi. Bir takım savaşı çıkıyor. Babunya ilk kan olacak ve ilk kan döken orada Yufoni oldu. Nautilus'un çıpası kaçtı orada ve Sylphie bir skor almayı başardı ölmeden önce. Ravenlo da bir skor alıyor. Ravenlo için çok çok büyük bir gelişme.
Kesinlikle öyle. Burada Dark Passage White çok fazla diren, diretti. Yani e, rakibi orada darladıktan sonra çıkmanız gerekiyor. Çünkü arkadan gelen e, bir destek olduğunu düşünmeniz lazımdı. Nitekim Cho'Gath gibi böyle kitle kontrole sahip, özellikle erken seviyelerde fazla kitle kontrole sahip şampiyonlar sizi bir anda ters pozisyona sokabilir. E, şu an ikiye bir bir Crew üstünlüğü. Bunun sonucunda derken Barkod orta koridora geldi.
Evet, Abarya çok çok zor durumda. Şimdi sıçrasını da attı ve güzel bir biçimde orada çıpadan kaçıyor. Bakalım Ravenlo şansını deneyecek mi? Evet, şansını denedi şimdi. Abarya zor pozisyonda kaldı. Barkod'dan da yüksek bir hasar var ve skoru alan orada Ravenlo aldı. Ee, Ravenlo oldu ve Crew çok çok güzel başladı bu karşılaşmaya.
Ee, Barkod Nautilus'u alıp çok güzel bir şekilde gezici destek rolünü üstlendi. Gerçekten burada tebrik etmek lazım.
Yani bir ormancı gibi baskın yapmayı başardı. Tabi bu durumda da Madness minyonlarını rahat bir şekilde biçmeye devam ediyor. E, koridor değişikliği açıkçası Crew'a yaradı.
Evet, bu konuda sana katılıyorum. O koridor değişikliğinde şimdi Vayne'in yirmi dokuz, Graves'in ise yirmi altı minyonu olduğunu görüyoruz.
Alt koridorda acaba Triabane Unknown'u zorlamaya çalışacak mı? Fakat Unknown'un burada sıçrasının olması e, biraz dezavantaj Dark Passage White için. Şimdi bu koridor değişikliğinde açıkçası Vayne'i biraz daha e, rahat far, ya, minyon biçmeye bırakmaları bence Dark Passage White'ın lehine olacaktır. Çünkü oyun sonunda Graves'ten çok çok daha fazla hasar çıkarması muhtemel Vayne'in. E, oyunun bu aşamasında bence erken bir ejderha kararı verip bu alt koridorda fazla olmalarını kullanabilirler derken üst koridora gelen
Ve aynen öyle, üst koridorda şimdi baskın var ve Sylphie çok çok zor durumda. Kuleyi kim tanklıyor diye bakıyorum. Barkod tanklıyor. Son bir vuruş Barkod. Orada Madness onu şifa ile beraber kurtarmayı başardı. Aynı zamanda skoru da alan Madness oldu. Dark Passage White adına bir kötü haber daha geliyor burada.
yani Crew şu an koridor değişikliğini çok iyi kullanıyor. Yani baskınlar olsun, hemen birbirlerinin yardımına koş- koşmaları olsun. Ee, onlar için çok çok pozitif gidiyor şu an için oyun. Ama tabii e, henüz daha oyunun orta aşamasına gelmedik. Oyunun orta aşamasında Dark Passage White'ın kompozisyonu Crew'dan daha fazla hasar çıkarabilecek nitelikte. Tabii henüz e, daha tam böyle o orta oyun safhasına geçmedik. Crew için hala e, harcanmış sıçralar ve atılması gereken baskınlar var.
Evet, aynen öyle ve orta koridorda Ravenno'nun çok çok büyük bir üstünlüğü var. kırk dört milyon, yirmi altı milyona ve iki skor. Yani Ravenno şu anda domine edebilecek durumda oyunu ve Barkod ona yardıma doğru geliyor orta koridora. Abaya'yı iyice koridorun derinliklerine doğru itmek istiyorlar. Şimdi orada tutan bir e, kazıklı zemin daha geldi ve yabani çığlıkla beraber Abarya'yı oldukça zorluyor.
Şimdi şöyle bir durum var. Cho'Gath'in güzel bir yanı da e, herhangi bir eşya gereksinim duymadan tanklaşabilmesi. Ziyafetle beraber her minyonları yediğinde e, kazandığı can değeri ona hem tanklık da sağlıyor. Koridorda bu şekilde durabiliyor. Her ne kadar mobil bir şampiyon olmasa da. Yani nitekim bunun sonucunda şu an minyonlarda görüyoruz. Yanılmıyorsam bir yüke ulaştırdı onu. altıncı seviye olmasıyla beraber. Az önce bir minyonu yiyerek nom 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 yaparak e,
Evet, orada ziyafetini çekti ve burada koruyucu, koruyucu katalizörünü de aldığını görüyoruz. Ve baktığımız zaman ben aslında şuna değinmek istiyorum birazcık Eren.
asırlık sopa.
Ya herhalde bir iki ay önce falan deselerdi ki orta koridorda <laughs> Vladimir Cho'Gath ikilisini göreceğiz. Gerçekten şaka mı yapıyorsun derdim. Ve şu anda meta öyle bir yere geldi ki bu ikiliyi orta koridorda ve çok güzel bir mücadelenin içerisinde görebiliyoruz. Sadece Türkiye'de değil, diğer liglerde de görüyoruz bu karşılaşmayı.
Kesinlikle.
Ve Ravenno şu ana kadar bundan üstün çıkmış durumda. Şimdi oraya gelen bir kazıklı zemin daha ama bu sefer tutmadı. Abarya'nın canı sürekli yarının altında farkındaysan.
Ya Abarya bazen o kazıklı zeminlerden kaçmak için e, kan havuzunu kullanıyor. Bu da onun çok fazla canını harcıyor derken Crew takımı az önce bahsettiğimiz erken ejderhaya başladı işte. E, Madness galiba yeteri kadar minyon biçtiğini öngörmüş ki hemen aşağı koridora doğru yönelip erken bir ejderha almayı başardı. E, bu sayede kazandığı o kartopu efektini biraz daha ileri taşıdı Crew ekibi.
Evet, aynen öyle ve burada işte altın farkını da iki bine kadar çıkartmış durumdalar neredeyse. Daha oyunun bu safhasında şimdi Ped'in üzerine yüksek bir hasar bırakıyor Ravenno ama Ped'in da iki kere vurarak aynı hasar miktarını vermeyi başardı. Barkod hala üç seviye. Orta koridora, üst koridora, alt koridora dolaşa dolaşa e, seviyesini bir türlü arttıramadı.
Bu onun için bir dezavantaj. Yani acilen bence stabil bir şekilde koridorda durup e, seviye toplaması lazım. Çünkü Triabane dördüncü seviye. E, Cho'Gath'in şu yanı da çok güzel. Dürtülse bile pasifiyle beraber o minyonları öldürdükçe canını ve manasını yenileyebiliyor. Bu arada stabil koridor üzerine geçtiler galiba. Evet, Madness da alt koridora geldi. E, Bilgewater Palace'ını tamamladıktan sonra ve stabil koridor üzerine geçtiler. Çünkü Barkod için çok önemli. Biraz daha fazla seviye kaybederse Triabane'nin bayağı bir gerisinde kalacak.
Evet, aynen öyle. Bu arada iki kere ölen Sylphie'nin şu an kırk üç minyonu var ve iki asisti olan Unknown'un ise otuz iki minyonu var. E, Sylphie burada minyonlarda öne geçmiş ama tabi e, Unknown da direnmeyi başarıyor şimdilik. Bakalım bu koridorda daha ne kadar dayanabilecek? Çünkü sürekli karşısına başka birisi geliyor.
Şöyle bir durum da oldu galiba. Bir koridor değişikliği çabası da şu an Dark Passage White'dan geldi galiba. Ee, çünkü Cho'Gath'in karşısında duramadı Abarya.
Evet, Abarya duramadı Cho'Gath'in karşısında gerçekten. Oldukça zorlandı. Şimdi orta koridorda Sylphie ile Ravenno'nun mücadelesini görüyoruz. Ravenno'nun mavi güçlendirmesi var. Şu an manası olmamasına rağmen orada koridorda dayanmaya ve e, yetenek atışlarını kullanmaya devam edecek. Bir de ziyafet çektiğini gördük orada.
Yani o ziyafetin yüklerini erken seviyede tamamlayıp o tanklaşmayı hemen e, oluşturmak istiyor. Şöyle bir durum da var sevgili Chris. Bu koridor değişikliği ne kadar mantıklı? Çünkü e, eğer siz Cho'Gath'in...
Bu arada e, seni bölüyorum çünkü orada bir ulti geldi Sylphie'ye.
Oo!
Ulti tuttu. Sylphie ultisini kullanmasına rağmen kaçamadı burada. Şimdi Ufoni'den sıçra geliyor. Üzerinde tutuştur olan bir Sylphie var ve skor burada Ravenno'da kaldı. Üçüncü skor.
İşte şimdi şundan bahsedecektim derken bir daha aksiyon var aşağı koridorda.
Evet, alt koridorda Trial şansını deneyecek mi diye baktım ama henüz dördüncü seviye olduğu için yeterli kitle kontrolü sağlayamayacağını düşündü ama orada bir baskın var. Bakalım Babunyo oraya gelebilecek mi? Çok kötü bir ufuk kılıcı.
Yani tutmayacağı belliydi.
Ee, çok barizdi gerçekten.
Ee, az önce şundan bahsedecektim skor gelmeden önce. Cho'Gath'in karşısına...
Bu arada seni bölüyorum. Üst koridorda son bir vuruş gelecek mi bakalım. Sıçrattı şimdi Abarya orada ultisini de kullandı Unknown'un üzerine ve Abarya aldı skoru burada.
Oo!
Kan naklini kendisine gerçekleştirdi ve Unknown'un kanını çekti. Orada skoru almayı başarıyor.
Yani söyleyemediğim şeyi en sonunda galiba söyleyebileceğim artık. Aksiyon yok gibi duruyor. Ee, Cho'Gath'in fazla yakına giren şampiyonlar bir anda o anlık hasara maruz kalıyor. Nitekim az önce Hecarim'in e, o hasara maruz kaldığını gördük. Yani bu koridor değişikliği belki Abarya'nın skor kazanmasını sağlamış olabilir ama e, Ravenno'nun güçlenmesini de bence çok istememeliler.
Aynen öyle, sana katılıyorum ki burada baktığımız zaman yüz milyona yaklaşan bir Ravenno var. Ee, oldukça korku, korkunç çünkü ona en yakın isim Pedon seksen iki milyonda hala. Ve üç tane de skoru olan bir Cho'Gath'ten bahsediyoruz burada.
Şimdi Hecarim burada geriye düşerse ve Babunyan'ın da fazla efektiflik gösterememesi halinde Dark Passage White'ın herhangi bir e, ön safhalarda duracak şampiyon olmayacaktır. Yani Hecarim dediğim gibi erken seviye, erken seviyelerde üstünlük kurup sonrasında baskın yapmayı seven bir şampiyon. Şu an o üstünlüğü kuramadığı için koridorlarda etkisini gösteremiyor.
Evet, sana buradan sana e, katılıyorum bu konuda.
Oradan mı?
Buradan doğru katılıyorum <laughs> kesinlikle. Orta koridorda o Hecarim'in şu an altmış üç milyonda kaldığını görüyoruz. Tamam, Unknown'u geçmiş ama bir üç oynuyor. Yani sürekli olarak skor veren bir Hecarim, sürekli olarak skor veren bir Sylphie gördük şu dakikaya kadar. Açıkçası iki takım da birbirine ne kadar iyi hazırlandığını gösteriyor şu anda. Ya bu dakikaya kadar e, Şampiyonluk Ligi mücadelesine benzer bir karşılaşma izledik burada ve şimdi orada Euphony Babunya'yı yakalamaya çalışıyor. Bakalım ultisini de kullanacak mı diye bekliyorum ben. Babunya'nın sıçrası var ve Euphony burada çok fazla zorlamadı. Bence e, zaten Euphony gibi, pardon Babunya gibi hem vücut darbesiyle kaçabilen hem de sıçrası olan bir şampiyonu kovalamaktansa yine Sylphie'ye odaklanmak doğru bir tercih olacaktır. Unknown az önceki ölüşünün ardından burada Vladimir'le bir takasa girmek istemiyor. Ama üst koridorda şimdi baskın var. Bakalım orada Kızıl Havuz'la beraber kaçabilecek mi ve Abarya orada Kızıl Havuz'unu kullanıp kaçmayı başardı.
Oo.
Ve üst koridorda şimdi Sylphie yakalandı. Sylphie ultisini kullanıyor Unknown'un üstünde. Çok yüksek bir hasar var. Son bir hasar gelecek mi? Hayır. Euphony'den ulti geldi. Euphony çok güzel zamanladı ultisini. Skor geliyor. Ravendo şimdi alt koridora gelmişti ama kazıklı zemin kaçınca orada Abarya'yı bırakmak zorunda kaldı.
Gerçekten Euphony geçen hafta kaldığı yerden devam ediyor. E, yalnız Ravenno'nun üzerinde herhangi der...
Bu arada bir ulti geliyor alt koridorda şimdi ama Ufuk Kılıcı yine tutmadı ve Madness'tan güzel bir oyun.
Oh.
Trial Bahane şimdi sıçra ultisini attı, orada bitkinlik de geldi.
Oo.
Skoru Pedn'a bırakmak istediler ama Babunya son anda istemeden çalıyor o skoru ve Pedn alamasa dahi burada Dark Passage White bir skor aldı ve şimdi Barkod alt koridora doğru geliyor. Ve Barkod'dan güzel bir çıpa ama bire üç pozisyonda çok zorlamaması gerektiğini düşünüyorum.
Ah, ah, tuttu. Yok.
Çünkü burada Babunya şansını zorlamaya devam ediyor. Barkod'dan güzel bir sıçra. Üst koridordan da kule alan bir crew takım var.
Ee, şöyle bir durum oldu. Cho'Gath'in üzerinde herhangi, yani asırlık sopayı es geçiyorum. Asırlık sopa haricinde bir can eşyası bulunmadığı halde e, can miktarı çok çok yüksek. Bu arada Dark Passage White'da o kuleye karşılık aşağı koridorda kuleyi açmayı başardı. E, Barkut'un koridorda olmaması belki de Madness'ın ölümüne sebebiyet veren bir olay, olaydı. Yani e, Vayne'i çok fazla yalnız bırakmamanız lazım. Erken seviyelerde çok kırılgan. Evet, oyun sonunda hasarı yüksek. Hatta o hasarla beraber canı yüksek miktarlarda çalabildiği için çok fazla sıkıntı olmuyor ama henüz oyunun bu safhalarında e, fazla yalnız bırakmamalısınız.
Aynen öyle, yani burada mahvolmuş kralın kılıcını da bitirmediği için şu anda yeteri kadar e, kurtulma şansı olmuyor bu tarz pozisyonlardan. Az önce de gördük bunu. Yoksa Madness'ın aslında bu gibi pozisyonlardan çok iyi kaçabilen bir oyuncu olduğunu söylemek gerekiyor.
Hatta ve hatta kaçıp sonrasında geri gelip skor alan bir oyuncu. Geçen hafta gördük bunu.
Aynen öyle, yani ofansif mentalitesi de oldukça yüksek, özellikle Vayne gibi şampiyonlar oynarken ve şimdi Ejderha da çıktı. İlk Ejderhayı Crew takımı almıştı. İçerideki totemi de yok ediyorlar ve burada Ejderha'ya başladılar. Bakalım Dark Passage White'tan bir cevap gelecek mi? Hayır, gelmeyecek. Çünkü Babunya mavi güçlendirmesinde.
Yani açıkçası bu objektifleri bu kadar çok e, bırakmaları şu an Crew için, pardon Dark Passage White için sıkıntı oluşturacak bir durum. Çünkü özellikle bu, bu şekilde erken aldığınız ejderhalar beşinci ejderha seviyesine ulaştığında o
Bu arada tutan bir kazıklı zemin var orada. Barkod'dan güzel bir çıpa geldi. Ravenno bir de ulti geldi Nautilus'tan şimdi. Sylphie oradan kaçmayı başarabilecek mi? Bitkinlik vardı üzerinde. Ama Sylphie'nin hala ultisi duruyor oradan. Rahat bir biçimde kaçabilir mi? Hayır. Kullanmadı ultisini. Çok ilginç ve Unknown orada skoru alıyor.
yani tahmin etmesi lazım çünkü orada Abare görüyordu. Yani görüyordu derken orada olduğunu biliyordu Unknown'un. Yani e, Sylphie açıkçası Hecarim oyunuyla öyle çok istediğini bulmuş gibi durmuyor.
Evet, yani o e, geçtiğimiz haftalarda gördüğümüz oyunu şu ana kadar yansıtamadı. bire beş olmuş durumda. E, neredeyse baktığımız zaman üç dakikada bir öle, ölüyor. Hatta üç dakikadan kısa bir sürede ölüyor şu anki ortalamaya göre.
Yani takımı adına gerçekten sıkıntı bir durum. Çünkü Hecarim o tanklı elde edemezse e, Dark Passage White'ın önde duracak bir şampiyonu olmayacak. Çünkü Gragas da yani yanar döver hepsini almış ama hala o istenilen seviyede değil derken
Evet. Ve alt koridora bir baskı için Petn orada güzel bir sıçrayla ultiden kaçmayı başardı. Ve aynen öyle, kazık atar onu duvara mıhlasa da yeterli olmuyor.
a, kazık atar.
Burada Madness da ultisini kullanmıştı. Şimdi Sylphie'nin alt koridora baskın yaptığını görüyoruz. Öteki taraftan Barkod da takımına desteğe geldi. Ve e, bu baskın herhangi bir aksiyona dönüşmeyecek. İki takım da bundan vazgeçti. Trial Banre takım arkadaşını korumak için yanına doğru gelince.
Yani alt koridorun bahsettiğimiz o baskı, özellikle altın seviyeden sonraki baskı elde edilmedi çok.
Bu arada orta koridorda bir takas var şimdi. Unknown orada ultiyi de yedi Vladimir'den. Bakalım Vladimir şansını deneyecek mi? Hayır. Abarya sıçrasını atıp bir şeyler deneyebilirdi ama denemedi.
Ya aksiyon eksik olmuyor bu maçta ya. Gerçekten yani maçın başından beri o kadar çok aksiyon izliyoruz ki yani e, bir yorum yapacak zamanımız bile olmuyor açıkçası.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle yani ultiler ardı ardına kullanıyor. Şu ana kadar ben beş ultinin aynı anda e, bekleme süresinde olmadığı bir anı görmedim.
<laughs> Yani her iki takım da o erken seviyelerdeki hasarını ve avantajını kullanmak istiyor.
Evet, bu arada çok yüksek bir hasar.
Uf.
Abarya orada o hasarı da aldı ve Ravenno bunu affetmedi.
Oo!
Aslında Ravenno da şaşırdı farkındaysan. Ee, orada yabani çığlıktan hasar almayacağını düşünüyordu Abarya'nın. Ama Kızıl Havuz'dayken yine hasar almaya devam ediyorsunuz. Ve bu hasarı alınca Ravenno sıçrasını kullandı, ziyafeti çekti.
Yani evet, belki de otomatik atışlara karşı bağışıklığınız oluyor. Size vuramıyorlar ama alan etkili e, hasarlardan kaçmanız mümkün değil Kızıl Havuz'la beraber. E, Ravenno bu sefer ziyafeti Abare ile çekti.
Aynen öyle ve dördüncü ziyafeti diyebiliriz bu. dört sıfır iki oynuyor.
altı.
Altıncı yükü ama ziyafet, hani ben skor olarak kastettim.
altı. yedi yüz yirmi can. Ha. Okey.
Ee, dördüncü skorunu da almış oldu böylelikle.
<laughs>
Ya baktığımız zaman gerçekten inanılmaz bir oyun. Ravenno'dan şu ana kadar
Can değerine bakar mısın ya? Üzerinde sadece asırlık sopa ve cehennem asası var. Ona rağmen şu an üç bin canı geçmiş durumda.
üç bin canı geçmiş durumda.
Aynen öyle. Ee, tank mı, orta koridor şampiyonu, yetenek gücü taşıyıcısı mı belli değil yani.
Evet, hepsi bir arada. Gerçekten <laughs> aynen öyle.
Üçü bir arada.
Üçü bir arada. Ee, Ravenno burada çok çok iyi bir oyun sergiliyor ki geçtiğimiz hafta Pardon, ondan önceki hafta olması lazım. Cho'Gath oyunuyla da sonrasında yasaklatmayı başarmıştı. Dark Passage White bu sefer bunu yasaklamamayı tercih etti. Şimdi üst koridorda bir takas var orada. Sylphie çok zor durumda kalıyor ama ultisi var hala ve geriye doğru koşarak kaçtı. Bu ultiyi kullandırmak istemişti Unknown. Sadece onu üste göndermeyi başarabildi.
Yani Sylphie artık o kadar geriye düştü ki zamanda yirmi milyon fark atabildi Unknown'un şu an yirmi milyon gerisinde. Ya buna karşılık aşağı koridorda minyon skoruna baktığımızda yüz elli bire karşılık yüz kırklık bir skor var. Bu Vayne için şu an tolere edilebilir bir durum. E, çünkü dediğimiz gibi orta safhada çok fazla...
Bu arada Ped'in de çok yüksek bir hasar yedi.
Of!
Yani Ravenno ziyafeti bırakmıyor.
Of!
Adeta sofraya oturdu şu an ve önüne gelen her şeyi yiyor.
Doymuyor ya, doymuyor. Ravenno hiçbir şekilde şu an doymuyor ve e, gitgide hasarı daha fazla olacak. Yani şu an üzerinde çok fazla bekleme süresi de var aslında. Pardon, bekleme süresini kısıtlayıcı eşya da var. Yani e, bunun üzerine bir de yetenek gücü çıktığında ben olacakları tahmin bile edemiyorum.
Evet, baktığımız zaman yüzde on sekiz nokta yetmiş beş bekleme süresinde azalma.
Bunu yüzde kırka dayar. yüzde kırka dayar yani net. Ya ve dayadığı zaman o ziyafetin de bayağı bir azaldığını düşündüğümüzde artık e, düşünem...
Ve bu arada Sylphie şu an yakalandı.
Oo.
Çok kötü pozisyonda. Ulti de geldi Unknown'dan. Orada Leon'un ultisi yeterli olmuyor ve skor Unknown'da kaldı. Çok güzel bir oyun geldi Barcode'dan ve Unknown da bunu tamamlayan isim oluyor.
Yani işler şu an açıkçası çok Dark Passage White'ın istediği gibi gitmiyor. Kompozisyonlarını aradıklarını henüz bulamadılar.
Ve Trial Bahane de yakalandı şimdi orada. Barcode'dan çok güzel bir çıpa ama Dark Passage White orada hemen birleşiyor. Unknown'u arkaya doğru attılar. Unknown skoru çıkarttı.
Travare düştü!
Unknown orada skoru çıkartarak ölüyor. Çok güzel bir oyun gördük Unknown'dan. Son anda ultisiyle beraber orada skoru aldı.
Son bıçak. Son bıçak yani e, orada skoru getirmeyi başardı. Buna karşılık olarak Crew takımı ise aşağı koridordaki ikinci kuleyi açmayı başarıyor.
Aynen öyle. Burada tabii Peda'nın da aldığı skor çok önemli olacak Dark Passage White için. Çünkü baktığımız zaman neredeyse takımın ayakta kalan tek üyesi diyebiliriz.
E, ama şöyle bir durum var sevgili Chris. Her geçen dakikada Vayne Graves'ten daha fazla güçlenecek. Yani tamam, siz Graves'i güçlendiriyorsunuz ama Vayne'e de bir çözüm bulmanız lazım. E, Hecarim şu an hiç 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 tank değil. Yani baktığımız zaman sadece üçlü kuvvetten ağır kanıyla pırıltıyı tamamlayı başar, başarmış. Buna karşılık olarak Unknown'da ise üçlü kuvvet ve bir Yakut kristal var. E, bence acilen bir çözüm bulmaları lazım buna.
Evet, bu arada Sıçra ile beraber Çıpa geldi orada. Abare çok zor durumda. Üzerinde ulti vardı. Şimdi o ultiyi Kızıl Havuz'la beraber önlemeyi başarsa da hemen orada bir ışınlanma geliyor. Skor yine Ravenno'da kaldı. Ravenno artık dans ediyor.
Yani çok çok iyi oyunda orada Barkod'dan. İyi hesapladı orada sıçra ve çıpasını. Yani e, Ravenno bugünün yıldızı. Net. Ziyafete doymayarak bugünün yıldızlığını kazanıyor. Sylph şu an alt koridorda Madness'ın üzerine gidecek mi? Hayır. Ee, şu an Madness'ını bence birebir de rahat bir şekilde alabilir.
Evet ve Ejderhanın çıkmasına yine çok kısa bir süre kaldı. Crew takımı orayı yine kontrol altına alıyor. Bakalım Sylphie'ye bu ulti gelecek mi diye baktım Euphony'den ama hayır.
Triavane çünkü oradaydı.
Evet, Trial Banre oradaydı ve onun dışında diğer Dark Passage White üyeleri de çok yakındı. Bu yüzden Crew takım bunu denemedi. Şimdi Ejderha çıktı. Ejderha'yı Irelia'nın vurduğunu görüyoruz ve güzel de bir e, çalış geldi orada Euphony. Kayacılları rakibine bırakmadı çarpını atarak. Burada şimdi Unknown tek başına orada Ejderha'yı öldürmeye başladı. Madness de ona yardıma geliyor. Euphony dışarıda bekliyor. Takım arkadaşlarına bırakacak bu Ejderha'yı. Ve ön tarafta kırmızı güçlendirmenin orada gelecek olan Dark Passage White oyuncularını Ravenno ile beraber bekliyorlar.
Yani Crew erken safhalarda eline geçirdiği Kartopu efektini çok çok iyi kullandı derken Abare bir daha yakalandı burada.
Ve kızıl havuzunu kullanıyor. Bakalım orada kurtulmayı başarabilecek mi? Hayır, üzerinden Nautilus ultisi var. Skor Unknown'da kaldı. Şimdi arka tarafta Sylphie'nin yakalandığını görüyoruz. ikide iki yapan bir Unknown. Orada şimdi Madness'tan yine çok yüksek bir hasar.
Ravenno geldi.
Trial Banner ölecek mi? Ravenno bu skoru da almayı başardı. Muhteşem bir oyun. Crew adeta ligin lideri karşısında dominant bir performansla burada biz daha çok hak ediyoruz diyor.
Yani oynadıkları takım oyunu gerçekten ikinci haftadan beri o kadar çok gelişti ki şu an bunun bence semerelerini alıyorlar. Ravenno buradaki en büyük etken. Yani Owen yerine gelip o kadar iyi bir takım oyunu sergiledi ki şu an Crew'la bütünleşmiş duruyor. Yani Dark Passage White gibi çok güçlü bir rakibe karşı bu oyunu sergilemeleri büyük başarı.
Aynen öyle, sana katılıyorum. Şimdi orada Baron'u çalmak için bir deneme var. Pedin ultisini kullandı. Hala Baron'u vuran bir. Ve çaldı mı? Hayır.
Hayır.
Orada Irelia'yı öldürmeyi başarıyor Pedin. Baron'u alan taraf Crew oldu. Sylphie geldi. Sylphie adeta orada Sejuani'nin üstünden geçti ve skor almayı başardı. Son bir vuruş gelecek mi Pedin'a? Üzerinde tutuştur var. Son tek yetmeyecek. Madness şansını denemeye devam ediyor. Yetişiyor mu? Evet, yetişti. Pedin skorunu da aldı. Şimdi Sylphie, Babunya orada arka tarafta kaçmaya çalışıyorlar.
O.
Chipa yetişmedi. Ve Sylphie ile Babunya burada kaçmayı başarıyor. Hatta Sylphie agresif bir oyun sergilemeyi bile düşünüyor sanırım. Bakalım orada orta koridora geri dönüyor. Evet, şimdi üstüne dönen Crew üyeleri var. Crew'de iki kişi baron güçlendirmesi kaybetti.
Ya ikiye bir skor ama artı Baron var. Bence kesinlikle Crew çok çok daha karlı. Yani oyunun bu safhasında özellikle bu kadar erken safhada elde ettikleri Baron bu kartopu efektine çok çok daha iyi bir etki oluşturdu. Ee, yavaş yavaş oyunu iyice Dark Passage White'ın elinden alıyorlar.
Kesinlikle bu konuda da sana katılıyorum. Sana katıldığım konuların sayısı oldukça fazla bugün Eren. Ve
Denizde kum, sen de bana katıldığın konu.
aynen öyle. Ya bir de şuna dikkat çekmek istiyorum. Hecarim yedi kere ölmüş, Ravenna yedi skor almış.
<laughs> Yani az önce Sylphie oradan bir skor bulmayı başardı. Euphony skorunu buldu.
Evet, güzel güzel bir giriş yaptı orada. Sejuani'yi anında öldürdü ama yeterli olmadı.
Ama yani oyunun bu safhasında şu an geri dönmeye çalışması yani e, çok büyük bir efekt göstermeyecektir Dark Passage White adına.
Ki eşyalarına baktığımızda da sadece üçlü kuvveti olduğunu görüyoruz. Sıfır tank şu anda. Sadece Ninja Tabisi var tank eşyası olarak. Barkod bile şu an Sylphie'ye hasar vermeyi başarabiliyor. <laughs> Yani o kadar e, zor durumda kalıyor Dark Passage White takımının üst koridor oyuncusu geride kalan yirmi iki dakikada.
Saldırı güç taşıyıcılarının eşyalarına baktığımız zaman e, Grace'de bir tane ebedi kılıç, Coşku
Bu arada Madness çok kötü yakalandı. Orada Vladimir ultisini de yiyor. Pedin'i öldürmeye çalışacak ama Vladimir'in ultisi patlayınca orada skoru verdi.
yok.
Çok çok kötü bir pozisyonda yakalandı ve takımını eksik bıraktı ama yine de Crew takımı burada orta koridoru baron güçlendirmesiyle beraber ittirmeye devam ediyor.
Yalnız orada o kuleye çok fazla hasar verebilecek şu an şampiyon yok. Bence Madness'ın burada orta koridordaki arkadaşlarına katılıp bu kuleyi açması gerekirdi. Çünkü Baron'la en çok ihtiyacınız olduğu şey sizin kule açmak.
Ee,
Evet, orada üst koridordaki minyon dalgasını almaya gidiyordu zannediyorum ki ve orada hiç beklemediği bir pusuya maruz kaldı.
çok gerekli değil. Hı hı. Çok gerekli değildi açıkçası. Yani e, şurada gelip beşe beş bir savaş arayıp orta koridordaki kuleyi açmış olsalar çok daha kârda çıkarlardı. E, bir daha mı ziyafet?
Ee, Ravenna orada Yampiri yengeçe bile tek attı diyecektim. Şimdi Yufoni'den bir ulti geliyor. Hem Babunya'yı hem de Trial Banri'yi orada kilitlemeyi başardı. Sylphie de geldi oraya. Çok güzel bir kazıklı zemin.
Çok iyi bir kazık.
üç kişi birden havaya kalktı. İlk skor Barkod'da kalıyor. Trial Banri'yi öldürmeyi başardı. Bir skor daha geliyor. Bu sefer Ravenno'dan. Ravenno da Sylphie'yi düşürdü. Abare şimdi kaçmaya çalışıyor. Unknown'una yetişebilecek mi bakalım. Abare kaçmaya çalışacak ama sıçrasını atan Unknown Abare'yi orada ölüme mahkum etti. Bir skor daha geldi burada ve üç kişi düşüren bir crew takım var.
Ravenna M V P net. Yani oyunun başından beri çok çok iyi oyun sergiledi derken büyük ihtimal bir teslim olma görüyoruz. Evet, Dark Passage White takımı yirmi dördüncü dakikada çok çok iyi bir oyun sergileyen Kurva teslim olarak günün ilk karşılaşmasından mağlup ayrıldı.